Ahmet, Ticarete yeni başlayan arkadaşlar firmalarını nasıl büyütebilirler ve diğer firmalar karşısında nasıl para kazanabilirler?
Buyur abi. Evet abi. Abi şöyle. İletişim ve network diyorum ben. Çünkü pazarlamada ve ticarette bunlar çok önemli. Her ülkenin iletişimini kurmuş olduğu uygulama farklıdır. Örneğin Çin WeChat kullanır. Rusya Telegram, Ukrayna Viber, Türkiye, Amerika, Latin Amerika, Avrupa'nın çok ülkesinde WhatsApp popülerdir. Bizim ülkemizde WhatsApp'ı en iyi kullanan esnaflar maalesef kullanamayanların önüne geçecektir. Şöyle düşün abi. 10 yıl, 15 yıl önce kapına asmış olduğun şu ürün gelmiştir, şu ürün fiyatı bu paradır yazılarının bugünkü karşılığı WhatsApp durumlardır. Bence yakın gelecekte WhatsApp pazarlama ve reklam faaliyetlerini devreye alacaktır. Eğer bu işe yeni başladıysan ve WhatsApp'taki durumunu, WhatsApp'taki yakın gelecekte faaliyete girecek olan reklamları düzgün kullanırsan, etkin kullanırsan diğer firmaların önüne geçip para kazanabilirsin abi. O yüzden iletişim çok önemli.